My ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlere Avalanche blockchain ağı üzerinde çıkacak olan yeni oyun projelerinden bahsedeceğiz. Burada birkaç tane proje var. Birinci projemiz arkadaşlar Castle Crush. Bu videoda arkadaşlar Castle Crush'ın sponsorluğuyla beraber yapılmıştır. Hemen arkadaşlar sizlere detaylı bir şekilde projeyle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Castle Crush zaten hali hazırda oynanan bir oyun. Hem Google Play'de hem de App Store'da şu an kendi uygulamaları var. Bunları da direkt olarak indirip oynayabiliyorsunuz. Buradan oyuna girip baktığımız zaman zaten Google Play üzerinde bir nokta dört milyon kere indirilmiş arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede çok popüler bir oyun olduğunu söyleyebilirim ve bağımlılık yapıyor. Yani ben oyuna girdim, indirdim hani bunu oynamak için, sistemini vesaire anlamak için bildiğiniz bağımlılık yapıyor. Gayet güzel, eğlenceli bir oyun yapmışlar. Çok kaliteli bir oyun. Kendileri arkadaşlar Avalanche Blockchain ağına gelecekler. Hatta şöyle size oyunla alakalı kısa bir sinematik video da yapmışlar. Onu da göstereyim. Böyle güzel, eğlenceli bir video. Şimdi size sistemini anlatayım biraz isterseniz. Arkadaşlar şöyle bakın, burada sizlere örneğini göstereyim. İki tane kale var. Bu sizin kaleniz, bu da karşınızdaki rakibin kalesi. Sizlere burada kartlar veriliyor. Şöyle elinizde kartlar olacak. Şuralarda görüyorsunuz. Bakın burada farklı farklı kartlar var. Ve bu kartların arkadaşlar bir süresi var. Bakın burada süreler yazıyor. O sürelerde şuradaki mana gibi şeyler var. Bu manalar doldukça bu kartların seviyesine göre açılıyor. Örnek veriyorum şu an üç. O yüzden bunların hiçbiri açılmıyor. Ama bakın burada üç olduğu için bunu kullanabiliyorsunuz. Bunu arkadaşlar şöyle sizlere hatta gösterelim. Buraya tıkladığınız zaman üç tane lane var. bir, iki ve üç. Herhangi bir lane'e koyabiliyorsunuz. Oyunun asıl amacı arkadaşlar karşıdaki rakibin kulesini yıkmak, kalesini yıkmak. Bunu yapabilmek için arkadaşlar kartlarınızı oyuna koymanız gerekiyor. Ve onun içerisinde arkadaşlar farklı N F T'ler olacak Avalanche ağına geldiğinde. Bu benim kendi hesabım. Kendi hesabımdan şimdi bir oyun oynayacağım sizlerle. Burada zaten şu sol tarafta gördüğünüz gibi kutular vesaire var. Bu kutuların açılma süreleri var. Kutular açıldıktan sonra arkadaşlar içerisinden kartlar çıkıyor ve bizler de bu kartlar sayesinde kendi destemizi güçlendiriyoruz. Hemen şuradan Battle'a tıklıyoruz ve burada çok hızlı bir şekilde buluyor. Genellikle iki üç saniye içerisinde hemen bize bir rakip buluyor. Hemen buldu. Rakiplerimizin burada kupaları var. Yani birbirimize eşit değerlerde, birbirimize eşit güçlerde oluyoruz. Ben buradan hemen bunu aldım, buraya koydum arkadaşlar. Önemli olan burada sürekli lane'lere birilerini koymamız gerekiyor ki karşı tarafın kalesini daha fazla baskılayalım. Çünkü onlar da aynısını yapacak. Buradaki bu şeyler açıldıkça hepsini koymaya çalışın.
Hemen şuradan bunu koyuyorum. Bakın bu koyduğum heykel, bu bayağı bir canı yüksek bir şey. O yüzden bana, beni koruyacak. Ben bunları koydukça karşı tarafla kapışacağım. Ve bu şekilde arkadaşlar sürekli olarak elimdeki her şeyi güçlendirmeye çalışıyorum. Hemen bunları buraya koyuyorum ve bu şekilde arkadaşlar sürekli onların kartları ile benim kartlarım kapışıyor ve hangi taraf güçlüyse kaleye vurmaya başlıyor. Kaleye vurduktan sonra arkadaşlar bir yerden sonra zaten bütün işte kalenin canı vesaire azalıyor. Ne zaman ki kalenin canı sıfıra inerse işte o zaman arkadaşlar biz kazanmış oluyoruz. Genel olarak sistem bu şekilde işliyor. Alakalı şunu da göstereyim. Bakın Avalanche'ın kendisi direkt bunu paylaştı. Wildlife Studio oldukça önemli bir arkadaşlar e, oyun şirketi ve birçok oyunları da var böyle, yani yüz binlerce oynanan vesaire. Kendileri direkt olarak Avalanche ağında bir subnet'e gelecekler ve kendi subnetleri üzerinden bu oyunları yapacaklar. Ve Nisan ayında da arkadaşlar kendilerinin bir N F T satışı olacak. Bu N F T satışına da gelip bakarsak eğer, bakın burada göreceksiniz. Şu tarz böyle farklı farklı N F T'ler satılacak. Bir kutu satışı yapılacak. Satılan kutular içerisinden de N F T'ler çıkacak. Şimdi buradaki N F T mantığı nedir arkadaşlar? Dediğim gibi oyun içerisinde sizlerin burada farklı kartları olacak. Fakat normalde bu kartlar arkadaşlar oyuna ait, yani size ait bir şey yok burada. Oyun kazanıyor genellikle bütün her şeyini. Siz sadece oyun oynuyorsunuz. Fakat arkadaşlar kendileri demişler ki biz buradaki ownership'liği, yani oyunun sahipliğini firmadan alıp kendi kullanıcılarımıza, kendi oyuncularımıza verelim ve onlar da para kazansınlar buradan. Ve bu şekilde de böyle bir şey yapıyorlar ve burada bir N F T satışı vesaire gerçekleşecek. Bu N F T'lerin satışı nerede yapılacak, nasıl yapılacak onun henüz netleştirilmedi. Sizler arkadaşlar bunları kesinlikle takip etmeniz gerekiyor. Takip etmek için de arkadaşlar öncelikle bunların Twitter hesabı var. Twitter'dan kesinlikle buraya takip edin. Buradan da bildirimleri açın ve buradaki bütün detayları vesaire sizler de öğrenebilirsiniz. Onun dışında bir de Discord hesapları var arkadaşlar. Ben açıklamaya linkleri koyacağım. Discord hesaplarına da girebilirsiniz. Bakın şu an Discord hesaplarında yaklaşık on beş bin kişi vesaire var. on beş bin iki yüz ve bunların hepsi de aktif, yani robot vesaire değil. Onun dışında arkadaşlar ben projenin white paper'ını da inceledim. Oyunla alakalı sizlere şu ufak bir bilgi vermem gerekirse, oyunda arkadaşlar dört tip kart var. Bunların bir tanesi common olarak geçiyor, ikincisi rare, epic ve legendary olarak geçiyor bu kartlar. Kartların seviyeleri ne kadar yüksekse oyun içerisindeki vermiş oldukları hasarlar ve güçleri vesaire de o kadar yüksek oluyor. Bir de bunların levelleri var. Yani şöyle söyleyeyim, yirmi levellik common bir levellik legendary'yi yenebilir aslında. Öyle bir sistemi var. Çünkü oradaki canı artıyor, atağı artıyor vesaire vesaire. Arkadaşlar size tavsiyem oyunu bir indirin, oynayın. Yani buradan bir indirip bakın telefonunuza. Zaten sistemini vesaire anlayacaksınız. Ben değerli bir oyun olacağını düşünüyorum. Özellikle Avalanche ağında. Çünkü zaten bir buçuk milyon oyuncusu var hali hazırda. Bunun dışında arkadaşlar oyun oynadıkça farklı farklı ödüller vesaire kazanıyorsunuz. Turnuvalar yapılıyor. İşte ne bileyim burada sandıklar açılıyor. Bu sandıkların bir süresi var. O süreler doldukça size kart vere, para, para veriyor oyun içerisinde. Ve işte arkadaşlar kendi kalenizi daha yükseltmeye ve kendi destenizi arkadaşlar daha yüksek kalitede kartlarla beraber yükseltmeye çalışıyorsunuz.
Onun dışında bir de oyunda klanlar var arkadaşlar. Klanlara da gelebilirsiniz. Bakın burada göstereyim sizlere. Oyunda farklı farklı klanlar var. Hatta burada birinci sırada Türkiye diye bir klan var. Yani şu an birinci sırada onlar var. Ülkeler değişiyor. İşte Ruslar, Brezilyalılar, işte bir vesaire bilmem ne, bayağı bir burada farklı kitleler oynuyor. Son olarak da arkadaşlar oyun içerisinde farklı işte tokenlar olacak. Bunların bir tanesi A C S diye geçiyor. A C S token'ın toplam miktarı bir milyar adet olacak. Bunların arkadaşlar yüzde sekseni yani sekiz yüz milyon adeti oyunu oynayanlara ödül olarak verilecek. Yani çok yüksek bir miktardan bahsediyoruz burada. Oyun içerisinde bu şekilde belli bir sistem kurmuşlar. Marketinge sadece yüzde onluk kısım, ekibe yüzde beş, likiditeye de yüzde beşlik bir kısım koymuşlar. İlk başta çıktığında eğer oyunu çok fazla tutarsa şuradaki bu coin'in çok değerlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü likiditesi çok az olacak. Yani piyasadaki token miktarı baya baya az olacak. Bu önemli bir nokta. Evet, birinci projemiz buydu arkadaşlar. Sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu projeyi indirin, oynayın, bir sistemini, mentalitesini anlayın. Daha sonra proje çıktığında eğer sizlerin de kafasına yatarsa N F T'lerini vesaire alabilirsiniz. Oyun içerisinde ne kadar para kazandıracak, kazandırmayacak orasını şu an tahmin etmek zor. Ama, e, kaliteli olduğuna yüzde yüz garanti verebilirim. Evet, hemen ikinci oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci oyunumuz Ascenders. Ascenders projesini daha önce sizlere duyurmuştuk. Hatta böyle bir Discord'larına vesaire girme muhabbeti oldu. Arkadaşlar Ascenders'e şöyle girip baktığımızda bu da blockchain alanında Avalanche üzerinde çıkacak olan bir oyun projesi. Henüz şu an yapım aşamasında, hatta iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde çıkacak. Yani şu an neredeyse bir buçuk yıldan fazla bir süresi var şu an bu oyunun çıkmasına. Fakat arkadaşlar şuradan böyle tokenomics'lerine girip bakarsak buradan da light paper açalım. Bakın arkadaşlar burada bir roadmap var. Roadmap'ine girdiğimiz baktığımızda işte iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde, yani şu an biz Mart ayındayız. Mart'ın sonunda birinci çeyrek bitiyor ve Nisan'ın biri ile beraber ikinci çeyreğe geçiyoruz. İkinci çeyrekte arkadaşlar kendi tokenlarının satışlarının yapılacağını söylemişler. Ve ben kendi tahminimi söyleyeyim. Bu tokenlar arkadaşlar yüzde doksan ihtimalle Avalanche e, Launchpad platformu üzerinde çıkacak ve burada arkadaşlar kendi işte tokenlarının satışı vesaire yapılacak. Henüz tam olarak tokenlarının ne kadar olacağını, kaç adet olacağını vesaire bu tarz bilgileri vermemişler. Ama ilerleyen zamanlar içerisinde bunların da vereceklerini düşünüyorum. Nisan ya da Mayıs aylarında burada bir satış geleceğini düşünüyorum. Ascenders projesi arkadaşlar Explorer, Fight ve Build dediğimiz üç farklı kategori içerisinde insanlara hizmet vereceğini düşünüyoruz bir oyun olarak. Baya böyle kaliteli bir oyuna benziyor. Eğer bunun işte medyalarına vesaire baktıysanız videolarına, fotoğraflarına güzel bir şey arkadaşlar. Oyun içerisinde farklı dünyaları, açık dünyaları keşfediyorsunuz. İşte farklı canavarlarla ya da ne bileyim farklı insanlarla savaşabiliyorsunuz. Ya da oyun içerisinde farklı işte yapılar vesaire inşa edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu üç alanda siz de kendinizi geliştirebilirsiniz. Henüz arkadaşlar oyuna dair öyle çok fazla bir detay yok ama takibimizde olması gereken bir oyun kesinlikle. O yüzden sizler de Twitter'dan bunları takip edin. Bunların Discord'una katılın ve bekleyin. Unutmayın ki arkadaşlar fırsatların nereden nasıl geleceğini hiçbir zaman bilemeyiz. O yüzden her şeyi takip etmemiz gerekiyor.
Bir sonraki proje arkadaşlar Snail Trail projesi. Snail Trail de arkadaşlar Avalanche üzerinde çıkacak olan bir proje. Biz bunlarla alakalı Twitter hesabımızda bir A M A yapmıştık. Bir soru cevap yapmıştık. Orada da kurucuları vesaire geldi, bizlere detaylı bilgiler verdi. Kendilerinin arkadaşlar bir N F T satışı olacak. Bu N F T satışı otuz Mart tarihinde yapılacak. Bunlar whitelist olan insanlar için. altı Nisan tarihinde de whitelist harici işte almak isteyenler public, herkese açık bir şekilde yapılacak ve mint ücreti bir AVAX olacakmış. Oyunla alakalı da şöyle bir şey demişlerdi. E, bu satışlar yapıldıktan iki üç gün içerisinde hemen oyunu da başlatacağız. Yani öyle aradan üç ay beş ay geçmeyecek. Direkt olarak oyunda başlayacak dediler. E, oyun içerisinde şöyle bir videoda paylaşmışlar. Hatta sizlere şunu göstereyim. Böyle işte farklı farklı salyangozlar olacak ve bu salyangozlar arkadaşlar yarışacak. Burada white paper'ı girip okumamız gerekiyor. Fakat böyle bayağı bir detaylı bir şey var aslında. İşte burada bazı salyangozların arkadaşlar özellikleri olacak. Ne bileyim, bunların bir ailesi var, bunların bir jenerasyonu var, bunların kendine ait özellikleri vesaire olacak. Ve bu salyangozların hepsini de farklı çevreler üzerinde yarıştırabileceğiz. Bazıları ne bileyim camın üzerinde hızlı gidiyor, bazıları çimenin üzerinde hızlı gidiyor gibi gibi. Biraz böyle içine dalınması gereken bir proje. O yüzden bunu da takibinizi almanızı tavsiye ederim. Ama dediğim gibi mesela buna böyle Crabada olur mu olmaz mı diyorlar. Ben Crabada tarzında bir oyun olacağını düşünmüyorum. Ama belli de olmaz. Hani belki buradan ufak ufak da olsa bir şeyler kazandırabilir. O yüzden takip etmeyi unutmayalım. Son projemiz de arkadaşlar Shrapnel projesi. Shrapnel de arkadaşlar Avalanche blockchain ağı üzerinde çıkacak olan bir shooter oyunu. Yani böyle hani bizim ne bileyim Counter gibi vesaire o tarzda bir oyun olacak büyük ihtimalle. O yüzden bunu da takibe alalım. Shrapnel ile alakalı henüz detaylı bir bilgi yok arkadaşlar. Oyunla alakalı vesaire. Ama yatırımcıların iyi olduğunu söyleyebilirim. Hatta ekibinin nerelerde çalıştığına bakarsak işte ne bileyim World, Westworld'da falan çalışmışlar. Star Wars'ta çalışmışlar. Ekip sağlam duruyor. Güzel yatırımcıları da var. Yani arkasında Three Arrow Capital var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Oyunla alakalı detaylar vesaire çıktıkça biz bunları da takip edeceğiz. Yapmanız gereken şeyler bunların Discord'una katılın. Twitter'dan bunları takip edin. Bildirimleri açın arkadaşlar. Bu şekilde yeni çıkacak olan haberlerden de biz de sürekli olarak haberdar olabiliriz. Kripto paralar arkadaşlar gelip geçici bir şey değil. Piyasalar iner, piyasalar çıkar, coinler iner, coinler çıkar. Bizim asıl amacımız arkadaşlar yeni çıkacak olan fırsatları erkenden yakalayıp oradan yüksek karlar elde edebilmek ve kendi bütçemizi sürekli olarak yükseltmek. Bunu yaparsanız da herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Tabii hiçbir zaman şunu unutmayın. Her zaman her şeyde risk vardır arkadaşlar. Kendi riskinizi almayı unutmayın. Kendi araştırmanızı yapmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.